Marmara Yaşam T V'den herkese merhaba. Ben muhabir Selin Girgin. Bugün vatandaşlarımıza uzmanlar tarafından sıklıkla gündeme getirilen yedi büyüklüğünde beklenen olası Marmara depremine karşı Bandırmalı vatandaşların yapılmasını istedikleri çalışmalar ve projeleri soracağız. Hep birlikte gidelim, hadi başlayalım. Uzmanlarımız Marmara depremine karşı sıklıkla Bandırma'yı uyarıyorlar. Ee, siz Bandırma'nın depreme karşı hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Hiçbir zaman da düşünmüyorum. Hep binaların hepsi zaten eski binalar. En ufak bir şeyde hepsi yıkılabilir yani. Allah herkesin yardımcısı olsun yani. Ama inşallah öyle bir şey olmaz yani.
Yani siz diyorsunuz ki Bandırma'daki binaların hepsi eski yapı ve yıkılmaya çok müsait.
Evet, müsait yani. Biliyorum yani. Ben on iki sene oldu benim buraya geleli. Hep eski binalar.
Peki e, Bandırma'da bu depremle alakalı yapılmasını istediğiniz çalışma ve proje var mı?
E, tabii ki bu kentsel dönüşüm olmuş olsa, kentsel dönüşe girmiş olsa belki bu eski binaların sahiplerinden, kiracılarından, mal sahiplerinden anlaşılır. Adamlar yeni bina yaptırabilir yani.
Yetkililerden rica ediyoruz. Ee, işte kentsel dönüşüm mü olur, yeni projeler mi geliştirilir? Ee, yani deprem için Bandırma'yı hazır hale getirmelerini yetkililerden istiyoruz. Şu an düşünmüyorum hazır olduğunu. İnşallah böyle bir deprem yaşamayız.
E, peki siz evinizde veya iş yerinizde depreme karşı herhangi bir önlem alıyor musunuz?
Vallahi herhangi bir önlemimiz yok yani. Var, ikisinde de deprem sigortası var. Ama yeterli olur mu bilmiyorum.
Öncelikle benim adım Mehmet, Mehmet Özzengin. Ee, Bandırma hep depreme hazırlıklı bir e, şehir değil, bir ilçe değil. Ee, Bandırma'nın çok eksikleri var. Ee, Balıkesir'de oluşan deprem e, oradaki e, sistemde aynı şekilde ha, buradaki noktada olmuş olsaydı birçok yer yıkılırdı ve e, insanların kaçabileceği bir alan yok. E, alandan da hariç buna bir hazırlık, herhangi bir e, sistem hiç yok, sıfır. E, kentsel dönüşüme girmesi gereken e, Bandırma'nın birçok mahallesi var. E, e, altyapısı çok büyük sıkıntı. Sıkıntılı olduğu için de herhangi bir depremde anında yıkılma ihtimali çok yüksek. E, bunun için devletimiz, e, belediyemiz herhangi bir hazırlığı da yok. E, salmış bir vaziyette. E, salmış bir vaziyette olduğu için de insanlar da zaten telaşta. Depreme de herhangi bir alışkanlığı da yok. E, bu kadar insanı e, bir araya toplayıp gıdasını, e, konaklamasını yapabilecek bir kapasite de yok. Yani onun için yapabilecek bir hazırlık da yok. Yani nereye gideceğiz? Kafeye mi gideceğiz? Tsunami mi olacak? Ya da Ee, ne bileyim konteynerinden tut, yaşam alanı, yani depremde deprem olduğu anda herhangi bir yaşam alanı bulunmuyor. Bir kere bu. Bir, e, zaten sokakları çok dar. Ambulansın girebileceği bir alan yok. Bunun gibi birçok sorun üst üste e, var. Yani hangisini saysam onu da bilmiyorum. Özellikle belediyenin bu konuda çok büyük sıfır, yani sıfır diyorum. Belediye bu şekilde çok büyük sıfır. Sıfıra sıfır diyeyim. Çünkü yapamıyor. Yani bu işi, bu sistemi hiç çözemiyor. Kentsel dönüşüme girmesi gereken gerçekten çok yer var. Ee, Bandırma elbette Marmara bölgesinde, Marmara depreminden karşılaşacak. Bu bir kere kesin. Kaçış yolu yok ama bugün ama yarın Allah'ın izniyle hiç olmasın, olmasını da istemiyoruz. Ama bu da e, altyapısı olmadığı için de bir sabah ya da bir gündüz bu elbette karşılaşacağız. Karşılaşacağımız bu kadar insanı zapt edebileceği bir, bir kere bir alan yok. Yani bu kadar bir insan nereye sığınacak? Bu kadar bir insana nasıl bakılacak? Böyle bir çalışma, herhangi bir çalışma bulamıyoruz. Gıdası olarak, ne bileyim, ecza deposu olarak, iyileştirme açısından, yaşam açısından, psikolojik, psikiyatri açısından herhangi bir çalışma yok.
Peki Bandırma'da depreme karşı yapılmasını istediğiniz, önerebileceğiniz herhangi bir proje var mı depreme karşı?
Şimdi depreme karşı şu anda mevcut olan yerlerin hepsi sıkıntı. Yani mevcut olan binaların birçoğu sıkıntı. Zaten Paşabayır e, yapılmış tarlaların üstüne Paşabayır'a binalar yapıldı komple. Yani Paşabayır'da yapılan binaların hepsi yazın betonları yazın da döküldüğü için de bunlar da kavruluyor, sulanmıyor. Yani sulanmayan beton ha elli sene geçmiş, ha yeni yapılmış. Fark eden bir şey yok. Bandırma'da yeniden yapılması, yani kentsel dönüşüm olarak yapılması, katı az bir şekilde, yani katları üç kat, dört kat yapılması, yapıla, yapabilecek bahçeli kentler yapılması lazım. En azından TOKİ gibi sağlam yerler. TOKİ çok sağlam. Biz TOKİ'lerde de çok çalıştık. TOKİ'leri biz çok beğeniyoruz. Çok sağlam. Yalnız Bandırma'da e, biz birçok binanın içinde çalıştık. Binaların birçoğu sıkıntılı. Yani hem e, projeleri yanlış, hem sokak araları çok dar, kirişleri çok zayıf. Yani kiriş ölçüleri çok az. Yani projeye göre uyulmuş bir şey değil. Ama belediyeden bir şekilde o giriyor, Ahmet giriyor, Mehmet giriyor, Fehmi giriyor. Bir şekilde e, bu belediyeye bir şekilde evrakları temizlettirip bir şekilde ama e, eskisi ama yenisi faaliyete sokuluyor. Bunların engellenebilmesi için statik projesi nasıl uygunsa, depreme nasıl dayanıklı olması gerekiyorsa o şekilde olması gerekiyor. Sonuçta bu burada çoluk çocuk bir aile yaşıyor ve bu ailenin yok olması iyi bir şey değil. Bir ailenin yetişmesi çok zor bir şey.
Ee, bu işin çözülebilmesi için de yeni bir şehir, yeni kentsel bir şehir, yeni projeler yapılıp yeniden halka teşvik edilmesi lazım. Halkın da bu işe destek vermesi gerekiyor. E, bu şekilde destek verip de altyapısından tut, ne bileyim e, park, otoparkından tut, otopark sıkıntılı zaten çok büyük sıkıntı. Deprem anında insanların nereye kaçabileceği en büyük sıkıntı, alan yok. Bu kış olabilir, çok ya, sıcak olabilir. E, bunların e, sığına bir insan bu kadar toplumu bir arada tutup kontrol altına alabilecek bir kapasiteye sahip olduğuna ben inanmıyorum ve görmüyorum zaten. Yani yok, göremiyorum. Yani bu şekilde gerçekten ne belediyeden, tamam devletimize elbette saygımız çok büyük ama herhangi bir çalışma göremiyorum. Yani biri ben AK Partiliyim diyor, biri ben C H P'liyim diyor, biri arada biz yanıyoruz. Burada biz gerçekten halk olarak yanıyoruz. Bu işin önlenmesini istiyoruz. Bu artık parti meselesinden çıkmış bir vaziyette. Bu işi çözebilmemiz için el birliğiyle bunu yapmamız gerekiyor. Yani devlete de devlete buradan devletimize saygıyla sesleniyorum. Bu işe büyük bir el atılması gerekiyorsa halk olarak bence herkes yanında, devletimizin yanında. Herhangi bir proje varsa elim, herkesin elinden gel- geldiği kadar yapabileceğine inanıyorum.
Bandırma'nın olası Marmara depremine karşı hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Şu an için hazırlıklı olduğunu düşünmüyorum ama e, belediyemizde bir afet bölümü kuruldu. Bununla ilgili çalışmaların daha da hızlanacağını düşünüyorum. Bu olayın daha da tetikleyici olacağını düşünüyorum. E, çalışmalar yapılması gerekiyor. Binaların dayanıklılığı ölçülmesi gerekiyor. Ona göre toplanma alanlarının herkesin bilmesi gerekiyor. Bir şekilde duyurulması lazım.
Bandırma'da depremle alakalı yapılmasını istediğiniz bir çalışma veya proje var mı?
Depremle ilgili çalışma tabii ki var. Ee, insanların bilinçlendirilmesi açısından hani deprem anında ne yapılacak, e, nasıl hareket etmeleri gerekiyor, bununla ilgili eğitimler verilebilir.
Evlerinizde veya iş yerlerinizde sizler önlem alıyor musunuz peki?
Tabii ki alıyoruz. Deprem çantamız hazır. Yıllardır hep başucumuzda duruyor. Allah göstermesin. Ee, ona göre eşyaları sabitliyoruz. Ona göre önlemimizi alıyoruz biz de evimizde ve binamızda.
Peki deprem anında nasıl hareket etmeniz gerektiğinizi biliyor musunuz?
Deprem anında kolon tarafında olacak şekilde çök, kapan, tutun şeklinde ilk eylem. Daha sonra biraz bekleme, eğer imkan varsa kaçma, asansör kullanmama gibi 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 daha birçok şey var dikkat edilmesi gereken.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Bandırma'nın olası Marmara depremine karşı hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır. Düşünmüyorum.
Peki Bandırma'da depreme karşı yapılmasını istediğiniz bir çalışma veya proje var mı?
Şu anda deprem olsa insanların toplanacak yerleri yok. Sığınacak kapıları yok. Cami avlusuna mı gidecekler?
Yani bence sadece camiler var. Onun dışında hiçbir şey yok. O da sağlamsa tabii. <laughs> Dua ile ayakta kalırlarsa inşallah kalırlar.
Peki sizler kendiniz evlerinizde veya iş yerlerinizde depreme karşı önlem alıyor musunuz?
Vallahi bizim hiçbir önlemimiz yok. Biz kaderci milletiz. Yani deprem olursa ölür gideriz, gömerler, öyle bir şey. Yani hangimiz hazırlıklı olabiliyor ki? Sizler, sizler hazırlık yapabiliyor musunuz? Sizler de bizim gibi. Ya tutarsa, ya yaşarsak, ya olursa öyle.
Hazırladığınız bir deprem çantası da mı yok?
Maalesef yok. Mesela bir halatın bile yok. Mesela evden aşağıya sarkınacak halatın yok. E, göçerse zaten anında gidiyoruz. Deprem sigortası bile yapmıyoruz biz. Yapsak ne olacak? Öldükten sonra o da işe yaramayacak.
Kaç yıldır Bandırma'dasınız?
Ya yaklaşık kırk beş yıldır. Bandırma'dayım. Bandırmalı sayılırım.
Hiç düşünmüyorum. Bunu hiç kimse düşünmüyordur sanırım. Hep ürküntü içindeyiz yani.
Peki Bandırma'da depreme karşı yapılmasını istediğiniz çalışma veya proje var mı?
Valla yapılıyor mu bilmiyorum da hani binaların bir test edilmesi, bir araştırılması, hangi binalar dayanıksızsa bir el atılması belki yapılıyordur, bilemiyorum. Yani
Yani diyorsunuz ki kentsel dönüşüm olabilir, e, binaların eski tarihi yapıları.
Yani olabilir de o kentsel dönüşüm de bana hiç güven vermiyor. Şu yeni yapılan binalar da bana güven vermiyor açıkçası. Çok hızlı yapılıyor. Bilmiyorum ne kadar zemine uygun yapılıyor, ne kadar depreme uygun yapılıyor bilemiyorum.
Peki sizler kendiniz evlerinizde veya iş yerlerinizde depreme karşı herhangi bir önlem alıyor musunuz?
Yani yaşam üçgeni falan ama o da ne kadar hani <laughs> biraz hep olumsuz konuştum galiba ama hani Allah korusun tabii de hani deprem sırasında birden ölmek mi iyidir yoksa yaşam ülkesi, yaşam üçgeni yapıp da günlerce göçük altında kalmak mı, hani umutla beklemek mi bilemiyorum.
Dep-
Karamsarım, karamsarım bu konuda yani gerçekten.
deprem çantanız var mı?
Yok. <laughs> Yok. Yani o an zaten yani bilmiyorum. O olan zaten o birkaç dakika içinde oluyor zaten. O çantaya ulaşmak, onu almak, işte çıkış. Zaten hani oldu oldu zaten. Yıkılmayan bina, yani hasar görmeyen bina zaten tehlikeli. Ondan sonra binayı terk edebiliyorsunuz. Zaten o anda da olan oluyor çürük binada.
Bandırma'nın olası Marmara depremine karşı hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi yani şu an bizim oturduğumuz yerde yani herhangi bir alan yok yani. Ee, alan istiyoruz orada yani. Mesela boş bir yer olması lazım yani. Hazır değil bence.
Vallahi pek düşünmüyorum. Yani şimdi şu anda düşünmüyoruz. Neden düşünmüyoruz? Ne zaman olacağı belli değil. Ha şimdi ne zaman olacağı belli olsa bunu bilen bir kişi olmuyor. Yok. Ha tamam, tahmin ediyorlar. Yani işte şöyle şöyle fay hattı geçiyor gibilerdir ama e bunun tam şimdi ne zaman olacağını bilmiyorsun. E bilmediğin için hazır değilsin yani.
Peki yapılmasını, alınmasını istediğiniz bir önlem veya proje var mı?
Bir odanın bir tanesini şöyle çelikten mesela bir kafes şeklinde yapsan, herhangi bir durumda böyle bir şeyde içeriye kaçsan oraya, yıkılsa da o çelikten orada içeride kalırsın. Ee, oraya artık gereken yiyecek veya içecek suyun konulsa bence yani daha bir uygun ama masraflı olur.
Peki evinizde veya iş yerinizde depreme karşı herhangi bir önlem alıyor musunuz?
Yok. Hiçbir önlem yok.
Deprem çantanız var mı?
Yok. Yok.
Deprem sigortanız var mı peki?
Şimdi deprem sigortam var idi. Ama bazı şeylerden dolayı onu da bıraktım. Şimdi bazı arkadaşlar da deprem sigortası tamam. Depremde bana ne yapıyor? Evim yıkılmış gitmiş. Ben ölmüşüm. Bana sigorta olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Doğru söylüyor. Yani bundan deprem sigortası takriben bir iki yıldan beri kapattım yani.
Peki deprem anında nasıl davranıyorsunuz? Yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Şimdi şöyle, deprem anında baştan ilkten evinde dolabın veya işte herhangi bir şeyin varsa onları güzel duvara montalaman gerekir. Ama duvar da yıkılırsa montalasan onun da bir faydası olmaz. Yani nispeten duvar yıkılmaz olur. Mesela şöyle diyeyim. Şu yatak kabul edelim. Burada yatıyorsun. E, öyle bir şey anladığın zaman şuraya inip bu şekil yapabilirsin. O da ne olur? Yani korumaz ama korur. Şimdi koca e, beton düşmüş üzerine, senin bu karyola ne yapsın sana? Yani nispeten ama buraya uru böyle askıda kalırsa ne bileyim yani.
Çok teşekkür ederim.
Yani olursa böyle olur. Hani şimdi Allah Cenab-ı Allah göstermesin. Hani ben altmış dört depremini yaşadım. Bilmiyorum buralı mısınız değil misiniz? Ee, altmış dört depreminde Manyas o istikametten geçti böyle.
Çok yıkım oldu. E tam o sırada şöyle idi. Bağ bozumu, üzüm kaynatıyorduk köyde. Ben kendi Susurluk Beyköy'denim. Orada petmez tavaları öyle dizik vaziyette şap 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 böyle döküldüler ateşin üzerine falan. Yani o zaman yaşadım. Ufaktım ama çok iyi hatırlıyorum.
Olası Marmara depremine karşı hazır olduğunu düşünüyor musunuz?
Valla Bandırma çok eski bir kent e, olmasına rağmen tabii ki binalar çok eski yani. E, buna karşı önlem şu anda yeni yapılan binalarda belki önlem alınmıştır ama eskilere göre hiçbir önlem alınmıyor yani. Gördüğümüz.
Peki yapılması, yapılmasını istediğiniz herhangi bir proje veya çalışma var mı?
E, şimdi tabii ki bunu tek e, yerel yönetimlerle kısıtlandırmak, yani adlandırmak olmuyor. Bunlar, bunların devletin imkanı da lazım. Hep beraber e, bunlara karşı işte araştırıp e, güçsüz binaları güçlendirip ya da yıkılıp tekrar yeniden yapılandırması, de, depreme karşı dayanıklı olması lazım. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmaması lazım tabii ki.
Evinizde veya iş yerinizde depreme karşı herhangi bir önlem alıyor musunuz?
Valla biz kendimizi ancak dışarı atabilirsek o kadar. Başka bir önlem yani almamız biraz zor yani. Ya başka önlem alacak bir şey yok yani.
Evde hazırda bulundurduğunuz bir deprem sigortanız var mı peki?
Ee, sayılır yani, var.
Deprem sigortanız var mı?
Var efendim, her zaman yatırıyoruz, unutmuyoruz onu. Hep aklımızda çünkü.
Röportajımızın sonuna geldik. Vatandaşlarımız Bandırma'nın olası Marmara depremine karşı hazır olmadıklarını belirttiler. Ayrıca yetkililere seslenerek önlem alınması çağrısında bulundular. Teşekkür ederiz, hoşça kalın.